Ben yarıştırdım bunları.
Olmaz bunun parası bu para ya.
Ya ben seni görmüyorum. Sapık mı lazım? Arkadaşlar fasulyelerimiz geldi. Özel Burgani fasulyesi biliyorsunuz. En lezzetlisinden su gibi bir fasulye. İlk partiyi yaptık. Seboştan.com'dan satışa koyduk. Gel ne diyorsun? Şimdi burada çuval çuval yine geldi. Sabahtan beri fasulye topladılar. Elma topladılar. Bahçenin bir kısmı elma, bir kısmında da fasulyemiz var. Elma kasamızı şöyle alacağım, bir göstereceğim size. Ali yaklaştır ablacığım gel. Bu elmalarla sirke yapacağız. Evet, her yeri kurt, her yeri bakın bereli ama öyle bir sirkesi oluyor ki kıpkırmızı bir elma, lezzetli bir elma. Öyle bir sirkesini yapacağız ki sizlere çok lezzetli. Tarlanın boş kısmına fasulye ekildi. Bir kısmı elma. Dediğim gibi üretiyoruz ve sizlere değerlendirip gönderiyoruz. Kilolarca fasulye, özel Burgani fasulyesi ve elma. Söylediğim gibi her yeri kurt deliği. Bakın iyi tarım sertifikalı bir elma bunlar. Belirli çiçek zamanda sadece ilaçlama yapılıyor. Bakın iç kurdu ilacı atılmadığı için bütün elmalar kurt deliği. Yok yani kurtsuz elma yok şu anda bakın. Hepsi delik ama en lezzetlisi. Elma sirkemiz ve taze fasulye konservemiz için seboştan.com web sitemize girebilir. 0534 214 53 13 numaralı WhatsApp hattımızdan alabilirsiniz. İçin kış gelirken tam vücut direncini arttırmak, vücudu arındırmak için salatalarınıza dahi elma sirkesi katın. Kışın da asla hormonlu bir sebze tüketmek yerine açın, bir soğanı kavurun, dökün konservenizi üzerine, iki tıkırdadın kaynar suyla fasulye yemeğiniz hazır. Patates doğrayarak da çeşitlendirip türlü olarak değerlendirebilirsiniz. Kapat ablacığım.